Trafik kazasında yaralanan tarım işçilerini Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ahmet Bağcı hastanede ziyaret etti. Bağcı, Afyonkarahisar Devlet Hastanesi ile Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'nde tedavileri süren tarım işçilerinin sağlık durumları ile ilgili bilgi aldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da Bağcı'nın telefonuyla bazı yaralı tarım işçileriyle görüştü, geçmiş olsun dileklerini iletti.
Tekrar tekrar geçmiş olsun. Allah şifalar versin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hastanede tedavi gören yaralı bir tarım işçisi kaza anında yaşadıklarını anlattı.
Eyvah gittik dedi. Biz koltuk yatakta da şarampole gittik. Sonra ağaca vurduk. Ağaç olduğu gibi ön camı parçaladı, içeri girdi ağaç. Sonra ben hiçbir şey hatırlamıyorum.